Selam millet. Bugün sizlerle birlikte Rush Royale adında bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bu oyunumuzda böyle canavarlar falan geliyor. Biz de bunları testimizdeki beş tane birlikle almaya çalışıyoruz. Bir tane de kahramanımız var. Biz oyuna geçelim. Ben size oyunu kısasıyla anlatacağım. Arkadaşlar oyun böyle. Böyle yani kupa falan kasıyorsunuz tabi. Ben şey yapamadım yani tam kupa kasamadım. Öyle arada bir düştüm falan. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oyunda kupa kasmaya çalışacağım. Şu kartlara da bakayım, bir şey gelmiş. Aa, bu haftanın grubu belirleniyor. Grup mekanik, teknolojik toplum, teknolojik, teknone, teknojenik, evrim. Her altmış saniyede bir bu gruptan masadaki rastgele birbirinin bir de- derecesi bir artar. Oo, bunda yüz seksen saniye. Ben P V P oynayacağım bu arada bugün. Sırf sizin için ama. Normalde hep ay P V aynen P V P oynayacağım. Hep ortak oynardım. Bu sefer P V P oynayayım dedim. Bu özellik beşinci kahraman seviyesinde. İki kere daha geliştirmem gerek. Geldi de daha çağıramadım. <laughs> P V P. İki tane mod var zaten. Ortak mod var. Bir de P V P var. Oyun bayağı kolay aslında. Böyle bir şeyler yerleştiriyorsun falan filan. Ama yani fazla kolay geldiğine bakmayın. Yani görüyorsunuz oradan ama fazla kolay değil. Kuklacını onu da bilmiyorum. <laughs> Aha. Bu arada bakın şunların bir özelliği var. Aynı derece olduklarında birleştirilirse bu arada kodlarla iki tane özel eşya açabiliyorsunuz. Ben açtım. Bayağı güzeldi aslında. Bir de şunu açabiliyorsunuz. O kodları da YouTube'a yazarsanız Rush Royale kodları diye bulursunuz. Ha. Bir dakika. Şu maçı bitireyim hemen arayacağım. Arkadaşlar annem pazara gitti. Onu aramamı istiyor ama. Bir şey değil yani, merak etmeyin. Hemen kapıya şunu koyalım. Böyle özellikler falan var işte, galiba kaybedecek bu arada çünkü çok kötü dayanıyor.
Ben biraz iyi dayanıyorum bu arada gerçekten. Onunkiler kapıya yaklaşıyor sonra ölüyorlar. <laughs> Aha, üç kaldık geldi. Bakın onu durdurabilirlerse ne ala. Durduramadılar. Tak. Kazandık. Oyun böyle. Ben hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Burada bir de altın bilet, yani bilet yolu var. Rush Royale ilk çıktığında böyle şey, yani, yani ön kayıt yaptırırsak bilet falan vermiyor yani. Ama en azından bir işe yarıyor. onuncu seviyede yeni emoji varmış. Bu nasıl emoji lan? Barney ne? Evet, P V P'ye giriyoruz yine. Oyunu beğendiyseniz like atın, abone olun. Bu arada bakın gerçekten Dream of Legends çekeceğim ama ne olur siz bana abone olun, ben de çekeyim. Israrla abone olmamaya devam ediyorsunuz. Yeter. Bu gidişle olmaz. Ben size illa söyleyecek miyim bana yardım edin diye? Bakın siz bana yardım ettikçe ben daha çok seviniyorum. Ama siz bana hiç yardım etmediğiniz sürece ben daha çok üzüleceğim. Yapmayın bunu. Yapmayın. Tamam. Ozan'ın da on altı abone yaptığınız artık bir şey demiyorum ona. <clears throat> Hayır, onu mu daha çok seviyorsunuz? Beni mi anlamadım ki ben? Bakın bundan sonra bana abone olacaksınız yoksa bu adam size ilaç verecek. Ne ilacı diyeceksiniz? Serum. Lan yine aynı şey çıktı. <laughs> Hayır. Abi hayır. Aha. Son altmış saniyede yapmışım. İşte bu be. Adamım ben adam. Ha, dur. <laughs> Bu arada bunları da geliştirmek mecbur. Çünkü geliştirdiğinizde daha çok saldırı hızı falan artıyor. Bu arada bende bin tane canavar var şu an. Neredeyse. Onları buna yolluyorum, bu alıyor ya. İşte bu. Dönüyorum galiba. Dönüş noktası mı bu benim için?
Evet. Sonunda be. Anam seksen beş K. Anam. Hayır. Bunlar bana lazımdı. Onda daha fazla asker var. Ona bir şey yapamayacak. Aldılar da zaten. Ama ondakiler ateş. Hayır. Ben pes edeceğim. Evet. Ben niye pes ettim? Gerçi evet, zaten yenilecekmişim. Yok lan, bir dakika. Bosslar iki can. Hay ben. Arkadaşlar öğrenmiş oldum. Bu saatten sonra bölgemde bir sürü asker bulunduracağım. Bu arada askerler yan yana durdu mu değişiyormuş dediler. İnşallah doğrudur. Böyle tüm askerlerde oluyor mu bilmiyorum. Böyle mesela belli bir okçu yan yana durduğunda yani iki tanesi şu şey taramalılarda gördünüz zaten. <clears throat> İki tanesi nasıl bir işe yarıyordu gördünüz. Bunların bir de altın versiyonu var şunların. Yani daha doğrusu şey böyle saldırırken böyle altın gibi döndürüyor çarkları. Ben onu çok seviyorum. Ondan dolayı kasmaya çalışıyorum. Ya buna verin ya. <laughs> Bakın yine kıpkırmızı oldu. En sevmediğim şeydir bu arada. Bana çok asker gelmesi. E zaten sinir oluyorum. Bunu anlıyor adam. İnadına daha çok öldürmeye çalışıyor. Bak bak bak, o öldürdükçe bana geliyor bu arada. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hatta durun, sizin için birkaç dakika daha yapacağım. İnşallah yenerim. Sizin gözünüzün önünde kazanmak istiyorum çünkü. Bu arada bakın ben kazanacağım net ha. Yes be! Kazandım be. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmazsanız ve sıfır T L'ye de kanalımıza, yani ailemize katılmak, katılmayı düşünüyorsanız görüşürüz. Bay bay.